Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karşıma arkadaşlar. Tabii ki kimde pardon. Bugün videomuza çıkıyorum arkadaşlar. Bugünkü hobilerim videosuna çıkıyorum arkadaşlar.
Soracağım soracağım.
Hemen uzun tutmadan söylemek istiyorum sizlere. Ee, abone değilseniz eğer abone olursanız çok da sevinirim arkadaşlar. Benim TikTok hesabım var. Onu takip edebilirler. Instagram'dan Atalay nokta yedi takip edebilirler.
Niye öyle diyorsun ki yani kendine haksızlık etme. Bence yaşına göre gayet iyi görünüyorsun.
Onun için de söylemek istedim.
Çok güzelsin.
Bir kanalım var. Onun için de abone olabilirler.
Yani ben öyle çok kozmetik bir şeyler kullanmıyorum yüzüme.
Hemen ihmal etmeyin.
Hatta kullandığım her şeyi annem evde kendi yapıyor.
Lütfen abone olun. Bol bol yaşayalım.
Yani gerçek anlamda organik.
Aboneler
Bir de öyle dediğin gibi beslenmeme dikkat ediyorum, o kadar.
çoğaltalım diye düşündük, karardık diye düşündük dedik.
Feride Hanım'a bak sen, ne becerikli kadın ha. <laughs> İyi o zaman ben ondan isteyeyim bu mucizevi kremlerin tariflerini.
Onun için de ihmal etmeyin. Bol bol izleyin ve çoktan severim.
İste tabii.
Tabii ki herhangi bir şey bu tarz şeyler videomuzu ister misiniz?
Seve seve verir.
Bu tarz şey videolar istiyorsanız yorumlara yazarsanız hangisi video çekebilirim.
Annen sana çok düşkün değil mi? Yani bugün hani yemekte de gördüm. Yani Sedat da anlattı tabii daha öncesinde.
Onun için de tahmin edin ki biz de video çekelim arkadaşlar.
Ya ben de ya oldum olası her zaman imrenmişimdir böyle anne kız ilişkilerine.
Onun için de ihmal etmeyi çoktan severim arkadaşlar.
Sedat ne anlattı bizim hakkımızda?
Özellikle severim.
Aman yok canım, hani annemi hiç yalnız bırakmıyormuş seni, işte sizi.
Özellikle benim arkadaşım var Selimcan Boyalı, kanalımıza abone olursanız çok da severim.
Yani başlarda takılıyordu da sonra alıştı yani. Yani annen hep yanındaymış. Öyle dedi diye hatırlıyorum.
Onun TikTok hesabı var.
Ama tabii ben aman canım olur mu öyle şey?
Onun TikTok'u da takip edin ve çoğalalım.
Bak millet kızlarını sokağa bırakıyor mu bırakıyor.
Lütfen beni ihmal etmeyin arkadaşlar.
Sonra başlarına neler geliyor. Ne güzel deyiverdi.
Biliyorsunuz ki montaj şey yapacağım biliyorsunuz ki efendim.
E herhalde bir kuşum, kadın dayanışması.
Hemen uzun tutmadan hemen videoya geçiyorum.
Öyle.
Hemen geliyorum.
Annemle çok yakınızdır biz.
Hemen geldim arkadaşlar ve karşılarındayım.
Bilmiyorum, evet. Yani hep onlarlaydı. Hiç yalnız kalmadı.
Hemen usul tutmadan başlıyorum.
Ama işte şimdi de böyle kalabalık bir aileye gireceğim, onlarla yaşayacağım diye de çok mutluyum.
Şu ki <clears throat> benim arkadaşım çok seviyorum.
E tabii bir de yanımda Sedat olacak. Ha, ya annen yerine e, Sedat olacak anlamında mı?
Kim? Selimcan. Yaşlamadınız.
Nasıl yani?
Neden Selimcan?
Hayır yani şimdi bu zamana kadar hep annen yanındaydı ya.
Çünkü Selimcan'ı çok seviyorum.
Hani şimdi Sedat mı olacak?
Biliyorsunuz ki benim arkadaşım hangisi izliyor?
Doğru mu anladım? Yani Sedat mı annelik yapacak sana?
Yüzmek.
Enteresan bir düz mantık.
Çünkü havuzlu yüzmeye, yani yüzmeye çok seviyor.
Yok, yok öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Yani diyorum ki aile olmak hani
Onun için de çok sevdiği için biliyorum.
birbirinin yanında olmayı gerektirir ya. Sedat da eşim olarak yanımda olacak diyorum.
Filmi hangisi? Çünkü çocuklar. Filmi izliyor.
Çok tatlı söylüyorsun da keşke öyle olsa.
Hangisini izliyor? İstiyorsanız Netflix'te film izliyor arkadaşlar.
Evlendikten sonra her şey değişiyor biliyor musun? Yani öyle senin düşündüğün gibi güllük gülistanlık olmuyor her şey.
İhmal etmeyin. Çılgın çocuklar izleyebilirler.
Bak baştan söyleyeyim de.
Tavsiye, tavsiyem ediyorum arkadaşlar.
Yani işte hiç tanımadığım bir adamla aynı evde yaşamaya Ki zaten siz ne kadar oldu ki Sedat'la tanışalı.
İhmal etmeyin. Hangisi yemek?
E, yani zaten zor olan bir şey hani sizin için daha da zor olabilir diyorum.
Şimdi hangisi seviyor yemek soruyor. Patlıcan ee, sev patlıcan yemeği seviyor.
Yani bazen en kalabalık yerler sana en yalnız hissettiren yerler olabiliyor.
Söyleyeyim arkadaşlar. Video Kayseri Cup'ta oynadık. Bomba videosunda oynadık.
Ama ben e, Sedat ve ailesinin kuvvetli aile bağları olduğuna inanıyorum.
Öykü videosunda Kayseri Cup'ta oynadık. O videoyu izleyebilirler. Hemen arkadaşlar.
Yani bence birbirlerini seven, birbirlerinin yanında olan bir aile.
Bu kadardı. Sizlere teşekkürler. Abone değilseniz eğer abone olmayı arkadaşlar diğer sayfalara bakabilir, bakabilirsiniz.
O yüzden çok yalnız hissedeceğimi sanmıyorum. Ay yok tabii canım, bak bak bir kere sana şunu söyleyeyim.
Ve size tıklayıp sayfaları izleyebilirler.
Yani Koroğlu ailesi gerçekten benim bu zamana kadar tanıdığım en tatlı, en sevgi dolu ailedir.
Abone olursanız çok da sevinirim arkadaşlar. otuz bin like bekliyorum arkadaşlar.
O yüzden şanslısın evet.
Görüşürüz. Bye arkadaşlar.
Yani o ayrı. Yani benim demek